Merhaba arkadaşlar. Kokopet aldım çiçeklerim için. Şimdi biraz ıslattım onları. Bakalım nasıl çıkacak hiç bilmiyorum. Memnuniyet oranı çok yüksekti. O şekilde ilk defa alıyorum. Şöyle ıslattım. Biraz beklettim ama herhalde az geldi. Hepsini çünkü kullanamam diyerekten. Evet, çiçeklerimiz için çok iyi geliyor. Hatta sadece kokopetler kullanılıyor. Evet, dünyamızda gittikçe su kıtlığı yaşamaya başlayacağız. O yüzden ne kadar az su tüketirsek geleceğimiz için o kadar iyi olacak. O yüzden de kokopetler bu açıdan çok kıymetli topraklar olacak gittikçe. Normal topraktan koydum biraz. Üzerine lav taşı kırıklarından ve internette satılan sukulentin kaktüs toprağı olarak verilen Cernus'tan aldım. Koyuyorum toprağımın içerisine. Şimdi biraz da perlit koyacağım. Şöyle. Ve şöyle güzel bir toprak hazırlıyorum sürekli. Ve bu hazırladığım toprağı bugün sizlerle paylaşmak istedim kanalımda. Bakın. Ve içerisine kokopit de koydum arkadaşlar. Yeni almıştım kokopeti. Onu da videonun başına koyarım. Kokopetle birlikte. Evet, bütün karışımlarımla. Bakın, güzel bir Çiçeklerim için, kaktüs ve sukulentlerim için şöyle güzel bir toprak hazırladım. Bakın. Gayet, gayet seyreltili, toprağı suyu tutmayan, geçirgen. Evet ve bunu şimdi çiçeklerime kullanacağım. Saksı değişimlerini.